Enes ve Esma.
Enes ve Esma.
Bu renk olsaydı ya.
Şimdi bak. Taktık değil mi? Ne yaptım? Şöyle. Şuradan tutuyorum bak, şuradan fırlamaması için. Şimdi pompalayacağım.
Hızlı mı hızlı mı?
Hızlı hızlı olması fark etmiyor. Şurayı kaçırmayacaksın elinle. Bayağı uzadı.
Bunu böyle tutuyorum.
Bitince bana söyle, orası patlatmayalım.
Bitmedi.
Tamam mı?
Bitti.
Heh. Uuu, Esma şuna bak. Doing, doing, doing.
Ya anne dur, bir şey yapıyorum.
Şimdi burayı kaçırırsam pırrrr uçar gider. O yüzden buradan böyle çeviriyorum. Tamam mı?
Ha.
Bak çevirdim. O şekilde çıkardım. Şimdi de bağlayacağım.
Anne bu çok kötü. Bunu bağlar mısın?
Anne niye buradan oldu?
Tamam Esma'cığım.
Anne çevirir misin sen?
Enes bak böyle birbirine bağladım.
Anne.
Balonu önce böyle yapıyorsun, sonra böyle, sonra böyle ördek yapmak için. Ben de hepsi ayrı bir şey zannettim. Köpek yapmak için böyle yapıyorsun. O zaman bir tane ben köpek deneyeyim size. Çok güzel.
Yok, ben yılanımı istiyorum.
Bu da kuğu. Yılan mı? Tamam, o yılan bir tane şimdi bana ver. Şişirip köpek yapayım. Esma kaçırdın mı yine?
Anne. Ama ben önce yılanımı
Yo, evet.
Ben şişireyim mi?
istiyorum.
Yo, ben biliyorum.
Yılan baş, yılan zaten uzun olur. Nasıl yapacağım ki onu? Nasıl bir yılan yapacağım?
Bir de göz yapılıyor.
Göz mü? Nasıl?
Göz yapamayız.
Göz nasıl yapacak ki?
O zaman böyle kıvrık kıvrık yapalım.
İki balonu birbirine de şey yapabiliriz bağlayıp. Ha gayret, ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Tut tut, bas bas bas. Kaçıyor. <laughs> Sen pompalamayı sevdin Esma.
Yapayım.
<laughs> Hadi bir tane de sen şişir Enes. Şişir bakalım, oradan sıkı tut.
Merhaba.
Ha, ne kazandım.
Enes hadi göreyim seni.
Anne su kartı verir misin be?
Aa!
Su kartı değil mi?
Ateş attım seni.
Gıdı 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 gıdı.
Yok.
Hı hı. Oluyor bak.
Sokmayı, ben sokmayı biliyorum.
Hop kaçtı.
Bak direkt bu bileti. Bir de buradan.
Sen bunu nasıl yaptın bile anlayamadım.
Buradan.
Neyi?
Bunu.
Azıcık şişiriyorum, ileri itiyorum, sonra bağlıyorum işte.
Yılan. Bakın bu benim yılanım.
Ve
Daha sıçralar da yapmak istiyorum.
daha çeşit bir şeyler.
Oralarını renkli balonlarla bağlayabilirsin ya da şişirip oralara şöyle bombeler bağlayabilirsin.
Evet.
Benzedi mi?
Evet.
Şöyle bir şey yaptım.
Miyav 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 miyav
Esma al. Güzel.
miyav miyav.
Aa.
Aslında kolye.
Kolluk. Kolluk kolluk. Denize girerken boğulmamak için.
Aslında kolye yapacaktım ama olmadı.
Olmadı mı? Kolyeyi boynuna geçirip yapsaydın.
Baba ti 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 b b b b.
Ben çok sevdim.
Böyle yüzüyor. Al senin olsun. Kuğu.
Ben de kendim yaparım.
Beğendin mi?
Hı hı.
Kuğu o.
Bu balonlarımı bir daha alma anne.
Buradaki kuğu. Neler yaptık?
Karateci adam yaptık.
Karateci adam. Evet. Bir şey az kaldı.
Yılan yaptık.
Yılan. Öbür yılanın nerede? Bak burada.
Öbür yılanın bu. Bu da karateci yılan.
Evet.
Bunun yardımcısı Çak.
Koca koca kulaklı bir köpek. Güya.
Bu da Esma'nın güzel sosisi.
O kuğuyu ne yaptın? Kuğuyu onu.
He, onu kolyeme sevindim.
Nerede kolyen?
Ver şu.
Ya.
Onu abine verdim sen beğenmediğin için.
Ama şimdi beğendim.
Sana yenisini yapayım.